When I'm with you.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara nasıl şifre koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arama yerine geliyorsunuz ve şuraya şifre, ay dur, ne parmak izi, heh. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz, parmak izi oturum açmayı ayarlaya basıyorsunuz. Arkadaşlar parmak izi korkmayın, parmak izi istemeyecek. Parmak izi istemeyecek, korkmayın. Eğer parmak izi şey, oturum açma şekilleri çıkacak arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bak Windows Hello 100 burada yüzünüzü tanımlıyor. Windows parmak izi, pin var. Burada güvenlik anahtarı, parola, resim. Arkadaşlar siz hangisini seçmek istiyorsanız buradan seçin. Ben buradan parolayı seçeceğim. Değiştir, ben kurmuştum zaten. Buraya istediğiniz parolayı yazın. Ben tabii ki de yazdığım için böyle yazayım şöyle. Arkadaşlar bakın burada yeni parola falan var. Siz buradan istediğinizi yazın işte. Buradan istediğinizi yazın, sallayın ama unutmayacağınız bir şifre olsun. Sonra buradan tekrar aynı parola. Burada parola ipucu yazıyorsunuz. Bilgisayarı yeniden başlatın. Bilgisayarı yeniden başlatın. Sizden mutlaka şifre ve şey isteyecektir. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorum kısa oldu.